Çeşmi ibretle nazar kıl, dünya misafirhanedir. Çeşmi ibretle nazar kıl. Çeşm, çeşme diyorsun ya, göze deniyor. Niye göze de çeşm deniyor? Farsçadan geliyor bu. E gözün suyu da buradan akıyor. Bir de dünyayı da buradan seyrediyorsun, bir göz. Nitekim suyun da gözü derler. Su bir gözden akar değil mi? Çeşmi ibret, ibret gözüyle nazar kıl. Dünya misafirhanedir. Dünya bir misafirhanedir. O zaman çeşmi ibret de denildiğinde ne oluyor? Bir adamın baş gözü şart değil ibretli görmesi için. İbretli bakmak için kafa gözü şart değil. İnsana iman kafi, kalbinin görmesi kafidir. Nitekim nazar baş gözüyle görmeye denmez. İçten düşünceyle bakmaya denir. İç güzelliğine ait bir şeydir bu. Çeşmi ibretle nazar kıl. Dünya misafirhanedir. Bir mukim Adem bulunmaz. Ne acip kâşanedir. Saray gibi bir yer ama hiç böyle kalan yok burada. Hep gidiyor. Ne acayip bir kâşane bu. Bir mukim Adem bulunmaz. Ne acayip kâşanedir. Peki bir kefendir akıbet sermayesi şah-ı geda. En sonunda elde edeceğin sermaye de bu kâşaneden ayrılırken bir kefendir. Kimler için? Şah geda. İster şah olsun, ister fukara. Hepsi bir kefenle gidecekler. Pes buna mağrur olan mecnun değil ya nedir? Gurur nedir gurur? Başkasına karşı gösterdiğin kibre gurur derler. Allah'ı unutmaya da gurur derler. Allah'ı unutarak halka, halkı hep hatırlayarak Allah'ı unutmaya gurur derler. İkisini de birleştiriyoruz. Yani gurur sadece kullara karşı olmaz. Allah'a karşı da olur. Allah'ın yarattığı geçici sermayeyle Allah'ı unutur. Allah'tan gaflet eder, kendini bir şey zannedersen ona da gurur denir. Her ne olursa olsun insanlara karşı kibir gösterir. İnsanların da sana karşı birer şahit olduğunu unutursan ona da gurur denir.